Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar gündemde yine çok acayip bir itiraf var, açıklama var. Trump'tan geldi. En son Elon Musk'ın itirafından bahsettik. Siyonizme karşı ömrüm boyunca savaşacağıma dair yemin ettim dedi adam. Çünkü oğlumu elimden aldılar dedi. Biliyorsunuz bu konu hakkında video yapmıştık. Çok çok daha ayrıntılı, çok çok daha açık bir şekilde beni de çok şaşırtan bir açıklama Trump'tan geldi. Zaten beni değil sadece bütün dünya şaşırdı. Öyle bir açıklama yaptı ki arkadaşlar, dünya melhameye hazırlanıyor artık. Bunu açıkça ifade etti. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Şimdi 2 dakikalık bir videosu var. 2 dakika içinde yapmış bu açıklamayı. Ben size Türkçesini söyleyeyim kısaca. Onun ne demek istediğinin. Furkan ile Kurtuluş kanalı var Türkiye'de diyor. O kanal diyor bir yıldır anlatıyor insanlara bir şeyler diyor. Kendi dili döndüğünce. O kanal ne anlatıyorsa bütün hepsi doğru. Bugün onları itiraf ediyorum ben diyor. Aynen konular anlattığı gibi ve dünyada bu olaylar yaşanıyor diyor arkadaşlar. Türkçesi bu. Manası bu. Ben size şimdi 2 dakikalık videoyu izleteceğim. Tabii Furkan ile Kurtuluş kanalı demiyor. Orada farklı olaylar anlatıyor ama bizim bir yıldır size anlattığımız konuları aynen kendisi itiraf etmiş oluyor. Bu da bizim bütün anlattığımız konuların, hadis-i şeriflerin hak olduğunun, bu alametlerin yakında gerçekleşeceğinin, birçok alamet var biliyorsunuz. Mehdi Aleyhisselam'ın vaktinin çok yaklaştığının açık bir işareti arkadaşlar. Trump ne dedi? Çok dikkat çekici konuşmalar yaptı. Bakın biz size özetle ne dedik? 2010 yılından sonra Yahudiler ve Siyonizm ve tapınakçılar, Hristiyanlar bir savaşa başladı. 2010 yılından önce bunlar birlikte dünyada İslamiyet'i yok etmek istiyorlardı. G20 zirvelerinde tek dünya devleti dediler. Biz birlikte tek bir dünya kuralım, birlikte yönetelim dünyayı dediler. Putin ne dedi çıktı? Bunlar bizi aldatmış dedi Yahudiler, Siyonistler. Biz bunlarla savaşa başladık dedi. 2010 yılından itibaren aralarında büyük bir çatışma başladı. Her geçen gün şiddetlendi. Gerilim arttı. Biz ne dedik size? Bu 3. Dünya Savaşı'na, melhameye yol açacak dedik. İşte bugün Trump bunları itiraf etti. Başka ne anlattık size? O masada kim vardı? İlk anlaştıkları zaman İblis, Siyonizm ve tapınakçılar. Üçü bir masada birlikte anlaşmışlardı. İblis'e, tapınakçılar ve Siyonizm birlikte İblis'e hizmet edecekler ve İblis de onlara yardım edecekti bunun karşılığında. Neye karşı? İslamiyet'e karşı. Bunu birçok musallatlı insan üzerindeki şeytanlardan dinledim ben arkadaşlar. Bütün hedefleri, amaçları İslamiyet'i yeryüzünden silmek, Müslümanları yoldan çıkartmak. Müslümanları yoldan çıkartmak için şeytan diyor ki Kur'an-ı Kerim elinden alamayız, biz biliyoruz. Yani o kadar bağlı ki Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i asla terk etmezler. Peygamberi de direkt Muhammed'i aradan çıkaralım desek inanmazlar, bırakmazlar. Onu da çok seviyorlar Müslümanlar. E peki ne yapıyorsunuz diye sorduğumuz zaman o iblislere, şeytanlara ne diyorlar biliyor musunuz?
Biz Kur'an-ı Kerim'i onlara anlatacağız. Nasıl anlatacağız? Şeytanice anlatacağız. Peki şeytanice nasıl anlatacaksın? Sen insanlarla iletişim kuramazsın ki. Nasıl şu an seninle nasıl iletişim kuruyorum? Bak bu adamın üstündeyim. Beynini ele almışım ve sana hitap edebiliyorum. Benim bu şekilde beynini ele aldım. Hacıyım hocayım diyen insanlar var. O insanlarla ehli sünnet dışı itikatları, inançları onlara empoze edeceğiz. Onları hak yoldan, ehli sünnet yoldan, peygamber yolundan, evliya yolundan, salihlerin yolundan ayıracağız. Onlar kendini hala Kur'an'ın yolunda zannedecekler, peygamberin yolunda zannedecekler ama bizim yolumuza gelecekler diyorlar. Böyle konuşmalar yapıyorlar. Arkadaşlar, iblisler, şeytanlar. İşte bu masada da bu üçlü bu anlaşmayı yapmışlardı. İslamiyet'i yok edecekler. Müslümanları Kur'an-ı Kerim ellerinden alamadan, çünkü alamayacaklarını biliyorlar. Kur'an-ı Kerim'i değiştirerek, içindeki anlamları değiştirerek, eski bütün alimlerin tefsirlerini iptal ederek, yok ederek, onları saklayarak, gizleyerek, yeni yeni tefsirler ortaya çıkararak, kendilerine göre, kafalarına göre Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini yorumlayarak, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yorumladığı ayet-i kerimelerin tefsirlerini yok edip, kendileri yeni bir mana vererek bizi saptırmak istediler yıllarca. Bütün mücadeleleri bunun içinde Allah Teala'nın yardımı 2010 yılında ulaştı, nusreti ulaştı. Ne oldu? Bunlar birbirine düştü. Hiçbir güç bunları düşüremezdi Allah Teala'dan başka. Çünkü Müslümanların zaten gücü yok. Yani nükleer silahlarımız, işte teknolojimiz bunlara yetişemez. İnsan gücümüz, maddi gücümüz de bunlara yetişemez. Çünkü bütün dünyayı kaplamışlar bunlar, örgütlenmişler. Ama arkadaşlar ne diyoruz biz? Hasbinallah ve ni'mel vekil. Allahu Teala bize vekil olarak yeter. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç kuvvet yalnızca tek sadece, sadece ama sadece Allahu Teala'ya aittir. Bu da 2010 yılında görüldü. Biz hiçbir şey yapmadan işimize gücümüze bakarken çoğumuz bunun farkında bile olmadan, farkında bile değiliz. Allah Teala onları birbirine düşürdü. Allah Teala plan yapanların en hayırlısıdır. Onlar bir plan yapıyorsa, düzen yapıyorsa İslamiyet'i yok etmek için ne buyuruyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de? Ben de bir plan ve düzen yapıyorum diyor. Kimin planı galip geliyor arkadaşlar? Tabii ki Allah Teala'nın planı galip geliyor. İşte bunlar birbirine düştü. Bunları itiraf ediyor Trump şimdi. Bunlardan bahsettik biz size. Bunlardan bahsettik. O masadan Hristiyanlar kalktı. Kalkınca Siyonistler ve şeytan, İblis birlikte kaldı. Birlikte kalınca Hristiyan alemiyle savaşa başladılar. Hristiyan cinler de masadan kalkmış oldu. Hristiyan cinler işte Putin'e, tapınakçılara yardım ediyor. Diğer kendi taraftarları olan bazı kabile cinleri toplamışlar işte. Yarı yarıya bölmüşler ama şeytaniler daha fazla. Metafizik alemde İsrail, Yahudiler çok güçlü. Onun için onların savaşı başladı. Tam bu savaştan bahsediyor Trump. Şimdi videoyu dinleteceğim size. Diyor ki videoda içimizde diyor bir derin devlet var diyor Amerika'da. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Bunu itiraf etti. Yani Siyonizm var. Aynen bizim Türkiye'de nasıl FETÖ sızmış orduya, morduya, her yere bir yerlere yerleşmiş emniyet arkadaşlar. Aynen o şekilde bizim Türkiye'deki FETÖ gibi orada da Siyonizm Amerika'nın içine sızmış. Trump diyor ki bu sızan derin devletten kurtulmamız lazım. Bu derin devlet ne yapıyor bize? Rusya ile düşman oluyor. Rusya ile savaştırıyor bizi.
Oysa ki bizim Rusya ile öyle bir sorunumuz yok diyor. Trump bunu açıkça söylüyor. Bizi savaşa zorluyor. Bu savaşların bitmesi lazım. Bu derin devlet bizi 3. Dünya Savaşı'na çekiyor diyor arkadaşlar. Şimdi izleteceğim tekrar işte söyleyeyim videoyu. Orada dikkat ne diyor? Bu derin devlet Amerika'nın bütün askeri gücünü, maddi gücünü, parasını gidiyor dünyadaki hayaletlere ve canavarlara harcıyor diyor. Açıkça bunu söyledi mi? Açıkça söylüyor. Hayaletlere ve canavarlara. Bizim Türkiye'de hala cin dedim mi adam gülüyor ya. Kur'an-ı Kerim'de cin suresi olmasına rağmen adam dinlerken ya diyor bu eski diyor hurafe şey, cin şeytan işleri var mı acaba falan diye dinleyenler var arkadaşlar, düşünün. İslamiyet'ten, gerçeklerden bu kadar uzak olan insanlar var. Maalesef var. Türkiye'de var, ülkemizde var. Bu insanlar ne zaman uyanacak? Öyle düşünen insanlara buradan şunu söyleyeyim. Yani şu an bir beyni araştırdığı zaman, bilim adamlarına sorduğun zaman beyin yapısını, insanın beyin yapısını tamamen dalgalarla, sinyallerle çalışan bir yapıya sahip. Mesela göz dediğimiz zaman sadece gören göz değil bu. Bu sadece mercek, görüntüyü beyne iletiyor. Gören asıl merkez beyinde. Şu yağ tabakası neyi iletiyor o beyne? Sinyal iletiyor. Ne? Çevremizde olan renkleri, eşyaların renklerini, şekillerini, sinyallerini beynimize gönderiyor ve beynimiz onu algılıyor, görüyor. İşte tamamen sinyalle çalışan bir beyin. Ya diğer organlar çok farklı. İnsanın beyin organı çok farklı. Onun için beyine dışarıdan cinler de müdahale edebilir. Cinlerin dışında geliştirilmiş teknolojiyle, sinyalle insanlar bile müdahale edebilir. Yani senin beynine düşünce aktarabilirler. Subliminal mesajlar diyorlar televizyonlarda. Bazen film izlerken bile sen farkında olmadan bilinçaltına o görüntünün de özellikle çocuklara çok yapılıyor bu. Empoze edebilirler bazı şeyleri. Bu şekilde çalışmalar da olmuş yıllarca. Siyonistler bunları yapmışlar. Sen şu an bu şekilde düşünürken acaba gerçekten hani sen çok akıllısın, diplomaların var, 3-5 tane yurt dışından okullar bitirmişsin, Oxford'u okumuşsun bilmem ne. Sen bizim gibi bir sarıklı gördüğün zaman bizim anlattıklarımız cindi, şeytandı falan bunları hurafe zannediyorsun. O diplomalar acaba seni etkilemiş, enaniyete kapılmış, kibire kapılmış, şeytan senin o beyin sinyallerine müdahale etmiş ki bu haldeki insana çok rahat bir şekilde müdahale edebilir. Seni haktan, hakikatten acaba uzaklaştırmış olabilir mi diye hiç düşündün mü? Düşünmedin. Çünkü düşünmediğini biliyorum. İşte burada sana benim önerim bir düşün. Yani bir sakin kafa, bir düşün. Yani Kur'an-ı Kerim'de anlatılanları, Müslümanların, hocaların anlattıklarını, ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri bir düşün. Mesela Muhittin Arabi Hazretleri olsun veya hadis-i şerifteki kitaplar olsun. Başka alimlerden de İmam-ı Suyutilerden birçok rivayetler naklediliyor. 1200 yıl önceki bir el yazması kitapta. Bak bunu düşün. Çok akıllısın sen. Kendini öyle görüyorsun. Çok mantığın çok yerinde. Her şeyi düşünebiliyorsun. 1200 yıl önceki bir kitapta sana Bugün olacak olaylar anlatılıyor. Ve 1200 yıl sonra bugüne geldiğimiz zaman bugün aynen o kitaptaki olayların gerçekleştiğini görüyoruz ki bu konular hakkında video yaptık. Bu nasıl olabilir? Şimdi bir Muhittin Arabi Hazretleri'nin bir el yazması kitabı var. O kitabın da bir ara o konu hakkında video yapacağız. Sayfa numarasına kadar, dosya numarası, müzesine kadar ismini vereceğiz. Osmanlı kurulmadan önce yazılıyor. Osmanlı'nın kurulacağını biliyor ve Osmanlı'nın bütün padişahlarının isimlerini veriyor, baş harflerini veriyor. Ta Türkiye'nin kurulacağından bahsediyor. Necmettin Erbakan Hoca'dan bahsediyor. Bu nasıl olabilir? Bu nasıl mümkün? Çok o diplomaların da bana, o çok yüksek aklınla, mantığınla bunu bana açıkla. Ben bütün düşüncelerimden vazgeçeyim. Açıklayamazsın. Bu haktır, gerçektir, ortada olan bir şeydir. İnkar etmemen lazım. Bu konular hakkında ciddi bir şekilde düşünmen lazım. Buradan da uyarımızı yapalım. Bu şekilde düşünen insanların sayısı çok arkadaşlar. Şimdi Trump'ın konuşmasını dinleteyim size. Hemen arkasından birkaç kelime daha söyleyeceğim. Bakın bütün anlattıklarımızı birebir size nasıl özetlemiş. Bir yıldır size anlattığımız konuları Trump nasıl anlatıyor arkadaşlar. Şimdi şurada
Never been closer to world
Joe Biden yönetiminde şimdiye kadar hiç olmadığı kadar 3. Dünya Savaşı'na yakınız.
global
Nükleer silahlı güçler arasındaki küresel bir çatışma, insanlık tarihinde eşi benzeri olmayan ölçekte ölüm ve yıkım anlamına gelir. Nükleer kıyamet olur. Bu kabusu önlemekten daha önemli bir şey yok ve biz bunu önleyeceğiz.
Nothing is more important than avoiding that nightmare. Every day this proxy battle in Ukraine
Ukrayna'daki bu vekalet savaşının devam ettiği her gün küresel bir savaş riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Amacımızın düşmanlıkların tamamen ve derhal sona erdirilmesi olduğundan emin olmalıyız. Tüm silahlar susmalı. Bu en temel meseledir. Gecikmeden barış sağlamamız gerekiyor.
is the central issue. Our foreign policy establishment trying to pull the world into conflict with a nuclear-armed Russia based on the lie that Russia represents our greatest threat.
Dış politikamız Rusya'nın düşmanımız olduğuna dair bir illüzyona dayanarak dünyayı nükleer silahlı bir Rusya ile çatışmaya sürüklemeye çalışıyor. Ancak Batı medeniyeti için en büyük tehdit Rusya değil, büyük ölçüde biziz ve bizi temsil eden, ABD'den nefret eden korkunç insanlar.
The greatest threat to Western civilization today is not Russia. It's probably, and it's the globalist class that made us totally dependent and other foreign countries hate us.
Bizi tamamen Çin ve bize düşmanlık besleyen diğer yabancı ülkelere bağımlı hale getiren küreselci bir sınıf var. Bu küreselciler Amerika'nın tüm gücünü, kaynaklarını ve servetini yurt dışında hayaletler ve canavarların peşinden harcamak isterken evimizde bir cehennem yaratıyorlar.
Globalists want to squander all of America's chasing monsters and phantoms overseas,
Bu güçler Amerika'ya, Rusya ve Çin'in hayal bile edemeyeceği kadar büyük zarar veriyor.
the havoc they're creating right here at home. In addition, there must also be a complete commitment to dismantling the entire globalist neocon establishment that is perpetually dragging us into endless wars, pretending to fight for freedom and democracy abroad, while they turn us into a third world country and a third world dictatorship.
Bizi sürekli bitmek bilmeyen savaşlara sürükleyen neokon sisteminin tamamen ortadan kaldırılması gerekiyor. Dışişleri Bakanlığı, savunma bürokrasisi, istihbarat servisleri ve diğer tüm kurumlar tamamen elden geçirilmeli ve derin devlet unsurları tasfiye edilerek Amerika'yı önceliğimiz yapmalıyız.
Evicting the sick and corrupt establishment is the monumental task for the next president, and I am the only one who can do it.
Hasta ve yozlaşmış sistemi tasfiye etmek bir sonraki başkan için en büyük sınavdır. Ne yapılması gerektiğini tam olarak biliyorum ve bunu gerçekleştireceğim.
I'm the only one that can get the
Evet, duydunuz arkadaşlar. İşte Trump'ın açıklamaları. Trump'a 1. ayın 20'sinde devir teslim yapılacak. Koltuğa oturtturacaklar mı acaba Trump'ı? Eğer oturabilirse oturduktan sonra ne gibi olaylar olacak? Şu an bu Trump'ın yaptığı konuşmalar, açıklamalar bir facianın başlangıcı arkadaşlar. 2025 yılı çok heyecanlı geçecek. Çok böyle acayip olaylarla geçeceğe benziyor. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. O olaylar yaşandıkça tekrar videolar yapacağız. Bütün bir senedir anlattığımız konular nasıl bugün gerçekleşmeye başladıysa bugünlerde anlattığımız bazı mevzular var. Mısır konusu, Ürdün konusu, Orta Doğu'da yaşanacak bazı olaylardan bahsettik. İlerleyen süreçte de onlar yaşandıkça yine tekrar böyle videolar yaparak Müslüman kardeşlerimizle birlikte ahir zaman olaylarını yorumlayacağız inşallah. Tekrar videoda, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.